Ya sadakat ya ölüm.
Allah'ın izniyle arkadaşlar kaptan oluyorum.
Hadi bir kaptan.
Ya.
Kravmata.
Şimdi arkadaşlar hemen ciddi girişimizi yapalım. Çek bakalım bunu. Tut ve çek. Tamam.
Hadi oğlum.
Şaka yapıyorsun. Allah'ın izniyle arkadaşlar kaptan oluyorum.
Hadi bir kaptan.
Hadi kaptan. Kaptan olmayı hak ediyorum. Hemen crewmate geldi, süper. Okey okey.
Evet, bugün kaptan modu oynuyoruz. Kaptan modunun özelliği şimdi biz buzuma bastığımız zaman bütün haritayı kuş bakışı olarak mesela impostor burada bir yerde kill alırken görebiliyoruz. Aynı şekilde kola bastığımız zaman da bir anda düt düt oluyor. Şimdi ben orada iki kişi varken bir girmem. Bir anda oradayım, bir anda buradayım. Tamam, gayet güzel. Orayı bir şey yaptık. Burada ölmem herhalde yani, en azından bilirler 6-2 kişinin. Tamam. Hızlı oynamamız lazım arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı binelim. Şahit'e bakalım. Tamam. İyi eğlenceler Şahit'te. Aç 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 aç.
Vırç Enes hayırdır? Bu Enes var ya. Enes Batur gibi çocuk aslında.
Bugün çok yorulduksa bize admin de yer yoksa elektrikte 4 tane görevim var arkadaşlar. 9 minutes 24 hours my tablet lower engine we go because I am the English professor. Alright, let's go bro. Oh my. Ananı avrat. Vatan yahut Silistre arkadaşlar.
Kız kaçma kız.
Vatan yahut
Hayırlı işler arkadaşlar. Güzel güzel.
Ne oldu lan?
Yok mu bir Kaan'ı asmamız?
Ne oluyor?
Kesin self report'tur. Anlat bakalım.
İnfom yok.
Tamam.
Literary üst reaktörde gördüm kardeşim. İyi ki doğramışlar. Vatan yahut Silistre derken ölmüş kardeşim.
Biz Navigate tarafında 5 kişiydik. Öyle diyeyim ben.
Gördüm evet, adminden gördüm.
Kim kimdiniz?
Kim kimdik söyleyin.
Ben Zekans.
Ben vardım ben.
Vardım, Emir vardı, Rafız vardı, Kate vardı, Can vardı.
Hemen eleyelim. Kili kim almış olabilir? 5 kişi ele.
O zaman Zegabon ben verdim.
Piwe ile beni de ele, Piwe beni kovalıyordu kafeteryada.
O zaman Kaan aldı.
Oğlum Zegabon'la Piwe impostor.
Ben Kaan'a veriyorum.
Zegabon'la Piwe impostor. İmpostor Zegabon'la Piwe.
Hayır oğlum, Piwe beni kovalıyordu.
Lan Piwe tamam işte ikiniz de biri hayır fake atıyorsunuz şu an.
Tamam lan sus lan.
Ver ya.
Mustafa bak seni var ya. Seni var ya. Beton arma üstünde.
Oha!
Lan oğlum!
Oğlum mal mısınız?
Şu Jester modunu bekliyorum ya. Zegabon alsın abi, ben bay bay ya.
İyi eğlenceler Kaan. Kendine iyi bak uzayda.
Zekaz'ın asılmasını beğenenler ne yapsın Emir?
Videoyu beğensin. Aynen öyle. Videoyu beğenenler de videoyu beğensin.
Video beğenme.
Video beğen. <laughs> Ben oradaki video. Gelme gelme, imdat! Bu ne rezalet kardeşim. İmdat! Kurtarın beni.
Kapat.
Aa! Bu ne kardeşim, yardım yok mu? Kendi gemimde beni kovalıyorlar ya, ben böyle bir rezalet görmedim. Şimdi bak, elektrikler kapandı, hemen zoom yapıyorum abi. Ne oluyor lan? Kapım açıldı. Bu neymiş lan böyle? Benim bir arkadan pıt diye. Bak elektrikler kapanınca elektrikler açıkmış gibi görüyorum. Yani ne var ne yok bir görmek istedim. Hani bunun mantığı aslında böyle elektrikler kapalıyken bakmanız. Yani 31'i duyanlar da anlayan anladı, videoyu beğensin. Hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Böyle değişik modların gelmesini istiyorsanız. Şimdi Ömer beni çok kovaladı. Yani burada bu kadar kişi varken benden şüphelenmezler. Şimdi hemen bir buraya bakacağım. Bayağı biri var bu arada. Hiç riske de girmek istemiyorum. Sıkıntı çünkü kaptanız. Gel öldür ya. Vallahi bak öldüresin geldi. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Yani. Ha. Tak. Şurayı görebiliyor muyum? Ha. Kim? Ha, bak şurası temiz, sağ taraf. Ve burada. Bu geldikçe basacağım bu arada. Zaten cooldown düşük abi.
100 IQ bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Eğer elektrikte veya şeyde kill alınırsa ve biri şu an Medbay'den çıkarsa imposter olduğunu anlayacağız. Çünkü Medbay'e giren kimsecikler yok şu an. Bakalım. Bence öyle bir olay olacak ya. Bir elektrikte kesip Medbay'den ya da security'de kesip Medbay'den çıkan birisi olacak. Bekliyoruz hala. Ölmesek bari. Ya!
Zegabon da başkasının elinden ölünce pek tat vermiyor yani.
Şeyde buldum. O üst tarafta Medbay'in üstü var ya, kameranın gördüğü yer. Orada buldum.
Şimdi muhtemelen 20 saniye oldu öyle bir.
Exocan'la yukarı çıktığımız sırada sağ tarafa döndüğümde kill vardı.
Ben mal mıyım, göremedim mi?
Bir iki hareket yaptım ama Can görmedi beni.
Ben görev yapıyordum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar göremediysem video biter bu arada. İyi eğlenceler size.
Beni kovalıyor.
Ben kaderime razı oldum.
Yani şöyle bir şey söyleyebilirim.
Çıktım çarı sağa.
Can, ben, Katie, Pive.
Ölmeyi bekledim, öldürmedi.
Biz dörtlü bir süre gezdik, bayağı bir süre.
Aynen.
Bu arada Emir değil.
Evet, ama Pive sonradan gitti.
Bak.
Evet.
Pive aşağı indi galiba.
Ben aşağı indim işte orada bir
Pive aşağı indi galiba.
Lan bu kill'i %100 Garen For Win almadı.
Orada
Şimdi bu round
ben
Ben güveniyorum.
Bu kill'i Ralph'ı saldı.
Bir şey diyeceğim.
Ben verdim abi.
Hayır ya.
Bu round bir tane kill çıktı. Kill de Medbay'de alındı. Şimdi elektrikten Medbay'e gidilmiş olabilir elektrikler kapandı esnada. Yani.
Bak, şimdi o esnada kimler vardı?
Ömer bendeydi. Ben Ömer'in olduğunu düşündüm.
Elektrik kapandığında
Kaderime razı geldim, öldürmedi beni. Bıraktım ben de. Eğlenceli.
Can hep birlikteydik Can. Hep birlikteydik.
Pive neredeydi?
Ben kanka storage'a indim, aşağı indim. Benim yukarıyla alakam yok, onu diyorum işte ben de zaten.
Ha.
Şimdi arkadaşlar çok
Zaman yetmeyebilir kanka zaten.
Kill'de kim kayıp?
taktiksel oynamamız lazım. Bak, dikkatli oynamamız gerekiyor.
Ralph'ı
Taktiksel oynamamız gerekiyor.
Ömer'le Garen'i şeyde gördük. Kamerada.
Emir, biz
Peki Ömer'le Garen'in double impostor olma ihtimali var mı?
Kimin?
He, double impostor ama bir kill aldık. Mal gibi ortalıkta dolanıyoruz öyle.
Oğlum zaten iki impostor var, bir kill çıkıyor.
çok dikkat etmedim ona ya.
Zaten iki impostor var.
O nereden biliyorum, belki Zekans impostordu.
Değildi oğlum, impostor olsa çıldırırdı. Çıldırmadı. Ya da bağışıklık kazandı asılmaya, bilmiyorum.
Bu sefer bu tur impostor
Zekans değildi, bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Şimdi şöyle şunu düşünürsek yani düşünürsek Zekans Lito'ya self report atmış olup oradan da biz onu astığımızda zaten ufak bir tilt oldu.
Ben Can'dan şüpheleniyorum.
Konuş Pive.
Can'dan niye şüpheleniyorsun? Can sabahtan beri benim yanımda anasını satayım.
Biz ortaklaşa görev yapıyoruz yani. Görev yerlerimiz aynı. Bilerek yan yana durmuyoruz. Ömer'e Emir mi claimliyor? Zaten ikili claimleri saymıyoruz.
Bu siz de ikili claimliyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İkili değil oğlum, biz 4 kişiyiz, mal mısın?
Ama ilk turdan itibaren de.
Biz 4
Pive gitti, kesti, geldi, diğeri
Ben skip verdim abi. Net bir info olmadan.
Ben verdim.
Yok.
Bence gayet Oğlum bana niye oy veriyoruz?
ben eğer bensem.
Ömer sen malsın.
Pive
Ben değilim kanka, mal değilim. Ben değilim, o yüzden mal değilim o zaman.
Pive ya da Ralphus abi.
Ben oradaki Pive'yim.
Can ya, Can.
Böyle bir şey değil.
Arkadaşlar şimdi çok hızlı bir gitmemiz lazım. Şimdi burada emergency kolu var. Şöyle bir şey var. Hani ben kili gördüğüm anda kola basarsam direkt olarak astırabilirim. Kaptan olduğumu söylerim. Tak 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 olur. Communications'dan şuradaki altı hemen bir yapalım. Bak çok hızlı. Abi iyi eğlenceler. Şöyle şunu yapalım. Aşağıda keyfim yerinde benim. Şöyle bir zoomluyorum. İyi eğlenceler. Burada 3 kişi var. Burada bir kişi var. Burada bir kişi var. Virçenes buraya doğru gitti. Çok güzelmiş lan böyle, bak bak bu arada.
Açsan oğlum ışığı. Lan Pive bırak lan peşimi. Bırakın lan beni. <laughs> İbneler. Bak bak. Beni kovalıyor. Bak bak. Ağzına sıçtım bak. Lan oğlum basamadım ya abi, şu piçi alsın ya.
Öyle.
Bak öldüm de bastım. Öldüm de bastım.
O ne öyle?
Mikrofonunu da
Arkadaşlar öldüm öldüm.
Öldün mü?
Nasıl öldün lan?
La oğlum reportu sen bastın.
Aa, Ben Pive'ye verdim bu arada.
Öldüm.
Ne, ben ne alaka lan? Mal mısınız?
Arkadaşlar bak söylüyorum, tamam mı? Garen For Win çöp dökerken yukarı çıktın ya sen Emir.
Evet.
Orada Pive Can'ı kovalıyordu. Ben dedim ki hatta mikrofonu açar açmaz. Şimdi Pive beni kovalıyor diyecek diye blame atacaksam çoktan Pive öldürmüş bile.
Bu arada arkadaşlar ben tamam bu rezalete daha fazla katlanamayacağım. Biraz hani ip olan kişinin de eğlenmesine izin verdim. Geminin kaptanı olduğum için iyi eğlenceler Pive. Öncelikle iyi eğlenceler.
Sen kaptan mısın?
Ben bak olayı anlatıyorum, tamam mı?
Sen ne
Sen niye söylemiyorsun ya?
Bir saniye. Ben bu mükemmel uzay gemisinin mükemmel kaptanıyım.
Ne kaptanısın?
Professional kaptanıyım. Şöyle bir şey oldu bak, anlatıyorum her şeyi teker teker.
Ben Kaptan Amerika'yım lan.
Evet.
Bak şimdi ben aşağıda çöp dökme görevi yapıyordum. Sonra tak diye bir anda kuş bakışı gördüğümü açtım. Bir de ne göreyim? Pive Exocan'ı kovalıyor. Exocan tam düt düte bastı. Kadrajımdan çıktı.
Nasıl yatırdım aşağı ama Can seni koydum öyle.
İyi eğlenceler. Bak, ama bir eğlendirdin bizi yani geminin şaklabanı olarak.
Koskoca geminin kaptanı çöp döküyor ya. Böyle bir şey yok.
İşte iyi kaptan vardır, bir de iyi
Ama nasıl
Aşağı.
kaptan vardır. İyi, sıfır sıkıntı. İyi eğlenceler.
Emir layık mısın?
Bir şey diyeyim mi? Pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Aynen öyle.
Canın içinden geçtim bu arada. <laughs> <laughs>
Emir layık mısın?
Kardeşim ben kaptan olarak doğdum, kaptan olarak öleceğim. Sana rahat ol. İyi eğlenceler.
Emir.
Heh.
Bunu kaldırmaya layık mısın?
Her zaman. Aa, imdat! Yardım edin. Aa! Öldürme öldürme öldürme. Tamam tamam, anlaşabiliriz bak.
Kanka ben espri yaptım. Kaptanın şeyde var ya, toru çekicini kaldırıyor, layık olman gerekiyor falan ya, sen de kaptansın ya.
Ha, tamam, ha, tamam. Tamam. Ha, espriyi beğenenler videoyu da beğensin artık gibi video.
Ben de elimde bir şey tutuyordum. Onu kaldırmaya layık mısın diye sordum.
Güzel video. Başarılı.
Olman gerekiyor falan ya, sen de kaptansın ya.
Beni öldürme.
Ha, espriyi beğenenler videoyu da beğensin
Ben de elimde bir şey tutuyordum.
Beni öldürme.
Onu kaldırmaya layık mısın diye sordum.
artık gibi video. Güzel video. Başarılı. İyi eğlenceler arkadaşlar.
Ne oluyor?
Kovalama beni oğlum, bak beni kovalama. Beni kovalama. Beni niye kovalıyorsun ki? Bak sabahtan beri Pive ile ikiniz bizi kovalayıp durdunuz Can'la birlikte. Kovalama artık.
Kim lan?
Ya Enes ya, beni kovalayıp kovalayıp duruyor ya.
Abi Katie'yi takip etmek istiyorum sadece. Tek kalmak istemiyorum.
Abi ben tek kalmak istiyorum. Beni kovalama. Skip verebilirsiniz. Ben tek kalmak istiyorum.
Hayır ya. Tamam dibindeyim abi.
Kovalama kardeşim beni.
Kovalayacağım kardeşim ya.
Allah Allah.
Oğlum imposter belki.
Sevgili mürettebatım. Öncelikle
Efendim kaptanım.
Aramızda bir hain var. O haini bulmamız lazım.
Kaptanım ben hainim.
Ben orada
İyi eğlenceler o zaman.
Ne <laughs> oldu la, bir dondun kaldık.
Şimdi burada 5 kişiyiz.
Bana verdin değil mi?
Ben değilim. Dördünüzden biri hain.
Ben de değilim.
Yani dördünüzden biri itiraf etmek istiyorsa tam şu anda itiraf edebilir. Sonraki itiraflar kabul olmayacaktır. Haberiniz olsun.
Tamam peki sen niye kaptansın? Nasıl kaptansın? Niçin kaptansın?
Ben
Bunu bir cevapla.
Çıkarım ben o kaptan.
gemi benim kardeşim. İstersem atarım seni.
Ispat tap tap. Göster lan. Belge göster.
Az daha belge bak. Şu anda gördün şu. Ekranda gözüküyor o belge.
<laughs> Hareket çekiyor kesin.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Vergisini veriyor mu bu geminin?
Tabii canım, ne hareketi. Tabii ki tabii ki.
Abi skip verdim yani. Kate.
331 bin dolar.
<laughs>
Ne kadar vergi?
Kovalama beni. Benden uzak dur.
331.
Kovalayacağım.
Uzak dur benden.
<laughs> Anlayan an dolarcı ha.
TL mi?
Uzay gemisi değil mi
Emir.
Allah.
olur sandın? Ama gel skip verin geçin. Aha he, iyi eğlenceler tamam.
Bence Ruffles diğeri de ya. Ruffles nasıl okunuyor oğlum bu Ruffles'ın?
Hayır ya. Değilim. Ya Efe lan
Şey mi? Peynirli
Efe nasıl okunuyor?
Efe.
Ruffles mı?
Benim adım Efe.
Ben ölürsem impostor öldürmüştür, haberiniz olsun.
Peynirli Ruffles mı?
Hadi canım oha.
<laughs> Ben oradaki impostorum.
Gel kaptanım, ben kaptan koruyucusuyum. Yürü git lan.
İmdat.
Benim işim Katie ile.
Bas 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 bas, ben tek kalmak istiyorum. Kalmak istiyorum. Tek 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 tek. Ben niye şöyle şuna bir basalım abi. Ne oluyor orada? Eksto Ömer. Burada mavi bir şey var. Bu ikisi buradan koşuyor. Ben bir buraya girdim. Buradan çıkıyorum. Mavi, yeşil, sarı. İki kişi orada. Burada impostor. Ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Bas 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 bas. Bas. İki kişi sağ tarafta, iki kişi sol tarafta. Bak zoom geldiği anda basacağım 20 saniye. Bunun da bu arada 20 saniye cooldown var ama benim kill görüp buna basmam lazım aslında. Müsait bir yerde bir... İyi eğlenceler. Mavi, sarı. Lan pembe yok.
Git oğlum ya. Ya git ya. Ya gitsene. Gitsene salak çocuk. Gitsene mal çocuk. Allah Allah ya. Sen malsın. Sen salaksın ki. Sen salaksın. Çok ciddi söylüyorum. Sen salaksın. Harbi söylüyorum bak. Malsın sen. Bak şimdi taratacağım, gelecek beni öldürecek. İzle. Bak. Mal. Mal beyinsiz. Mal. İşte mal. Geri zekalı. Bu kadar salaksın işte. Salak seni.
Abi.
Evet.
Merhaba öncelikle.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir baktım zoom'a, bir de ne göreyim. Pembe yok. Şimdi bak ben taktiksel bir hamle yaptım ve kendimi sizden uzaklaştırdım. Mavi ve yeşil tam olarak sol tarafa gitti. Sarı ve... Bir saniye dur. İtiraf etsin ya impostor, ben böyle bir rezalet görmedim. Dur kafam karıştı. Dur. Arkadaşlar bir saniye hemen dur. Düşünme. Heh. Mavi ve yeşil nereye gitmişti? Sol tarafa. Aynen sol tarafa gitti. Sarı ve pembe de sağ tarafa.
Emir sen ne anlatıyorsun ya?
Sağ tarafa gitti. Ben de bir baktım hani hangisi eksik. Tek bastım şeye düğüm işte o bakma şeyine. Pembe yok.
Bir sene imposter beni kovalıyordu kaptanım.
Pembeyi görmedim ve kola bastım. Katil kim? Karar verin aranızda.
Ben
Enes beni
Abi
Medbay'de buldum bu
kovalıyordu.
şöyle bir infom var.
arada seni.
Ben oradaki infoyum.
Şimdi ben Kate'i ilk başta kovaladığı için, yani ben Kate'i kovaladığım için muhtemelen ona bağlı
Oo, o zaman kesin Enes.
Taktiği beğenenler videoyu da beğensin.
olarak da biri Katie'yi kesti.
Bak bunun mantığı bu abi. Görüyorsun, kola
Beni
Yani o kişi de
basıyorsun.
niye
Emir
Tak tak.
kovalıyor?
hadi şey olduğuna göre, kaptan olduğuna göre ki varsayım bu, hala ben emin değilim.
Hani böyle tak tak tak. Anladınız mı? Tak tak, siz de videoyu beğenin. İyi eğlenceler.
Ama 4 kişiyiz lan, emin olabiliriz.
Ya neyin infosunu vereyim ya, ben
Emin olabiliriz.
Hayırdır birader?
böyle bir rezalet gör. Atın şunu gemimden ya.
Bir dakika, sen kimsin de Emir'in kaptanlığını
Şimdi
Ben bu kadar
sorguluyorsun lan?
şöyle bir şey.
olmaz arkadaşlar.
Hayda abi.
Sen hayırdır Enes?
Abi ben değilim.
Ben gemiden atılmayı hak ettim bu hareketimle.
Enes sen kimsin de Emir'in kaptanlığını sorguluyorsun oğlum? Sen hayırdır?
Abi ben Ruffles Cheetos olduğunu düşünüyorum.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Var.
Neden?
Çünkü benim Katie'yi kovaladığımı biliyordun. Katie'yi de kıstırdın, kestim. Ben Katie'yi bayağı oldu görmeyeli.
Katie, kovaladığını
Enes sen niye döndün?
Nereye döndüm?
Kanka ben yukarı çıkıyordum, sen aşağı iniyordun.
Ben
Beni
Benim
reaktördeydim oğlum.
görünce geri döndün.
infom çok net bak bu
He,
Hayır oğlum.
arada.
birlikte gidelim dedim.
Zaten 4 kişiydiniz.
Birlikte niye gitmiyoruz?
2 kişi sağ, 2 kişi sol. Bu kadar basit. Bir baktım biri eksik.
Abi Ruffles yani.
İyi eğlenceler. Ben oradaki Ruffles'ım.
Tamam Doritos.
Kaybettiniz abi, ciddi misiniz yani?
bu arada
Abi
Eğlenceler.
GG bu arada.
Ruffles'tı.
Çık git gemimden. İstemiyoruz seni.
Aynen aynen aynen.
Ben böyle bir rezalet görmedim.
Hala RP yapıyor muyum? Ayıp be.
<laughs> İyi eğlenceler.
Ya Enes niye beni kesiyorsun?
İyi eğlenceler arkadaşlar.
Neden? Neden ben yani? Neden?
Gayet gayet güzel.
Bir gram da zorlanmadım bu arada.
Yani bir gram da zorlanmadım. Hadi iyi eğlenceler.